Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Astro kırk iki. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın End güncellemesi duyurdu arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Kimsenin haberi yok. İlk ben çekeyim dedim. İnşallah kimse çekmemiştir. Neyse, End'e doğru gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi atlıyorum. üç, iki, bir atladım. Son diyor. Ve şu an değişiklikleri görüyorsunuzdur. İsterseniz hızlı bir şekilde e, Ender Dragon'un yanına gidelim. Kulelerimiz böyle olmuş. Ben de hiçbir şekilde bilmiyorum nasıl bir End güncellemesi gelmiş. Evet, Ender Dragon hala aynı duruyor. Eski formunda. Arkadaşlar şu kuleleri bir patlatalım. Aa, düştüm lan. <laughs> Tamam, şunları hızlı hızlı patlatalım. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar gelir. Haberiniz olsun. İlk izleyenlerden biri olacaksınız, bildirimleri açarsanız. Tüm kuleleri patlattık arkadaşlar. Şimdi Ender ejderhasını öldürmeye geldik. Yani Ender Dragon. Ben şunu bir öldüreyim geleyim arkadaşlar. Evet, Ender ejderhasını öldürdük arkadaşlar. En aslım şimdi End City'de neler olduğunu göreceğiz. Şöyle performans görüyoruz. End, heh, burada. Tamam. Haydi bakalım neler göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Söyleyemedim. Neyse. Anladınız siz. Oy. Şu an bir şeyler çıkmaya başladı. Çankları biraz daha yükselttim arkadaşlar. Evet. Şu an turkuaz herhalde bunlar. Turkuaz ağaçlar görüyoruz. Burada göletimiz var. Of. Atmosfer mükemmel olmuş be. Şuna bakın. Aa, bunları kırabiliyor musun? Güncelleme yeni geldiği için bunlar İngilizce yazıyor olabilir. Yani yakında Türkçe çevirirler onları. Şunu da atalım. Şöyle F bire bir daha basalım ve sinematik moda geçmiş olduk. Burada turuncu ağaçlarımız var. Biyom farklı. Ama Enderman'ler hala aynı duruyor. Değişiklik yok yani. Bir de atmosfer sesi gelmiş herhalde. Evet. Burada kırmızı bir ağacımız var. Burada da turuncu bir ağacımız var. Adalar aynı duruyor. Ve gökyüzü mükemmel olmuş. Şöyle gösterelim. Sinematik açıyla mükemmel bir şekilde görebiliyoruz. Burada ışıklı bitkilerimiz var diyecektim. Kırıldı. Çok değişik. Bir daha vuralım. Kırdım. <laughs> Çok değişik. Aa, burada gökyüzünde uçan bir şeyler var. Hemen bir bakalım. Bakalım neymiş bu. Şöyle bakalım. Göremedim. Ha. Işık yayıyor herhalde bu. Şöyle aşağı inelim. Evet. Işık yayıyor. Çok iyi lan. Baya yeni blok eklemişler. Buradan Mojang'a teşekkür ediyoruz. İzlemeseler de bile. Bunlar neymiş? Aa, değişik taşmış herhalde bu. Kül olmuş galiba, sonradan donmuş. Yani değişik. Bilmiyorum.
F bire bir daha basalım ve sinematik modla devam ediyoruz. Burada gri gibi bir biyom gibi bir şey var. Biyomcuk. Aa, üç tane biyom aynı anda bir adada. Burada taş sönmüş herhalde. Burada da Eflatun oluyor. Ya ne oluyor? Turkuaz herhalde bu. Burada sarı biyom var. Arkadaşlar bu güncellemeye on üzerinden kaç veriyorsunuz? Onu da yorumlara bir yazın. Burada gayzer var. Bakalım. Herhalde gayzer yani. Bakalım. Ha, evet gayzer. Aşağıya bu püskürtüyor. Şöyle aşağı inelim bir bakalım. Bunun derinliklerinde ne var? Şu an bayağı derine gidiyor. Dur, hayır. Hayır be. Dur, aşağı ineceğim ben. Aşağı inebildim şimdi. Aa, burada değişik yine şeyler var. Bilmiyorum onları. Burada ışık yayan bitkiler falan var. Çok iyi olmuş. Oğlum mükemmel. Bu bloklarla artık bayağı değişik yapılar ya da farklı şeyler yapabiliriz. Yukarı çıkamıyorum. Neyse, kendim çıkarım. Başka ne biyomlar varmış? Hep birlikte bakıyoruz. Ben de ilk defa görüyorum yani bu biyomları. Burada yine ışık yayan bitkiler var ama farklı bir şekilde. Ağaç herhalde. Oo, biyo bambuya benziyor lan. Dur bakalım neymiş. Neon diyor, bilmiyorum. Neon bilmem ne. <laughs> İngilizcem o kadar yetmiyor. Maalesef. Burada turuncu karanlık biyom var diyecektim. Bura boss yer herhalde. Boss vardır bence. O kadar ende geldik. Karanlığa da hava farkındaysanız. Evet. Burada ışık yayan bitkiler var. Ya da blok diyebiliriz herhalde. Bakalım. Uzunluğa bak. Oğlum çok uzun. Allah Allah. Değişik. Aa bak burada bir şeyler var. Bir şey verdi ama ben de bilmiyorum. Portal herhalde bu. Portal olabilir. Artık yeni bilgiler göreceğiz. Şunları atalım. Bunun içinde bir şey yok herhalde ya. Şu ağacın içerisinde. Ağaç herhalde tek. Evet, ağaçmış ya. Mükemmel, neyse. Şuradan devam ediyoruz. Sinematik moddayız yine. Aa, hala aynı duruyorlar şunlar. Bunlar değiştirmemişler diyecektim. Burada değişik cam gibi bir şey var herhalde. Cam mı? Aa, cammış. Kristalmiş bunlar. Aa, tamam. Bunlar hala duruyor aynı biçiminde. Nakarat bitkisi diyor zaten. Değişikliğe uğramamış onlar. Ama üstünde çiçek gibi bir şey var. Aa, nakarat çiçeği diye bir şey mi varmış ya? Allah Allah, çok değişik. Bilmiyordum. İlk defa öğrendim ya. İngilizce olanlar zaten İngilizce. Yani yeni eklenenler oluyor.
Şurada yine geyser var herhalde. Burada göletimiz var. Göletimiz mükemmel duruyor ama ya. Arkadaşlar bu End şehrinde yüz gün boyunca hayatta kalmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Onun videosu da gelir. Şurada kırmızı bir şey var ya. O neymiş? İniyorum hemen aşağıya. Aa, burada sarkıt gibi bir şey var. Bakayım. End sarkıtı herhalde. Stone bilmem ne diyor. Anlamadım. Burada camlarımız ne duruyor? Cam değil, kristal oluyor. Evet. Bunun yeni bir hikayesi gelecektir. Oyun kasmaya başladı. Aa, burada yeri dönüş yeri var. Şöyle kıralım. Buraya girdiğimizde hemen oraya atacak. Burada mükemmel yaşanır ama. Ama yemek sıkıntısı çekebiliriz burada. yüz gün boyunca. Ama bulunur ya. Yenecek yine bir şeyler vardır. Şurada neler var? Yine bu büyük ağaç var. Burada havada duran yine değişik şeyler var. Şurada bir şey var. Bu ne? Cam mı? Yoksa blok gibi bir şey mi? Cam herhalde, cam. Kristal herhalde, evet. Şunlar çok iyiymiş ya. Şöyle ışıklandıralım. Abi şöyle bir foto alınmaz mı ama? Şöyle bir foto alınır bence. Bunu gidin ekran görüntüsü alın. Ana ekranınıza koyun Windows'un. Ya mükemmel olmuş be. Israr edince getiriyorlar abi galiba. Ben bunu anladım. Şu havada uçan şeyler var ya. Şöyle de görüntü alabilirsiniz. Güzel olmuş. Ekran görüntüsü mükemmel yakışır şöyle şeylerde. Böyle de yakışır yani. Şöyle havada yakışır bence, dur bakalım. Gökyüzü de yakışır yani. Turuncudan maviye bak. Şurası turuncu oluyor. Mor oluyor bak böyle yapınca. Şöyle de turuncu olacak. Bekleyin. Evet, biraz daha turuncumsu bir şey oldu. Hava. Yeni kılıçlar eklendi mi bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar. Değişik şeyler gelmiş. Envantere baktım. Şöyle. Böyle sandık gelmiş. Bunların ağaçlarından falan yapılan. Bu da böyle bir şey var. Kılıcı var buranın. yedi vuruyormuş. Wow. Böyle bir mor şeyimiz var. Şöyle ışığımız var. Güzel olmuş bu da. Şöyle yan yana koyulmuyor mu? Ha, normal fener gibi. Burada da turuncu daha yine şuradaki. Nerede o? Şu arka tarafta kalan. Evet, şurası. Şuranın ağacı herhalde. Bunda tabelası var. Sarı bir şey var. Yellow diyor zaten. Burada da fırın herhalde bu. İki tane fırın.
Buranda bir de yemeği varmış. Bir de kıyafeti varmış. Onu da aldım. dört koruyormuş. Burada da yemeği var. Güzel. Havada uçuyor mu ya bunlar? Ayda gibi uçuyor mu? Yok, uçmuyor. Bir de Elytra ile uçalım. Evet, Elytra'mızı aldık. Uçalım hızlı bir şekilde. Abi burada uçmak da bir değişik ya. Böyle yeni değişik göletler falan var. Siz bu güncellemeye on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Şu havada duran değişik şeyleri anlamadım ama. Şunlar falan. Evet arkadaşlar, gerçeği açıklamanın vakti geldi. Gerçekte bu bir mod da arkadaşlar. Açıklama kısmına yazarım. Koyarım yani hem de. Mojang hiçbir zaman End güncellemesini getirmeyi düşünmez bence. Getirmeyeceğini siz de biliyorsunuz. Şu yere inelim artık. Artık bir inelim. <laughs> Vallahi Mojang yüzde yüz getirmeyeceğini biliyoruz. Ama belki bir umut. Belki getirebilir. Şu da değişik bir portal herhalde. Ben de bilmiyorum bu modu. Bileniniz varsa yorumlara yazın. Bunu da yüz gününü çekerim. Buraya bir şey yapıyoruz herhalde. Portal açılıyor. Başka bir yere gidiyoruz. yüzde yüz. Ya da buralara bir şeyler koyuluyor. Bu vampir modunda da olduğu gibi. Buralara bir şeyler koyuluyor herhalde. Gidiyorsun. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. bir Nisan güncellemesini sizi şakaladım. Öyle diyeyim. Bu videonun da sonuna gelelim. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.